Çocuklar başıma basar geçerlerdi, sar alı Ebu Hüreyre diye. O yanımdan geçerken elimden tutar, gel dedi ya Ebu Hüreyre. Eve götürür, ikramda bulunurdu. Ramazan-ı Şerif'tim. Açtım. Halimi geldim Resul-i Ekrem'e açtım. Ya Resulallah dermanım yok dedim. Bunu götürecek kimse yok mu dedi, az bir topluluk vardı. Kimseden ses çıkmayınca Ümmü Süleym'in o merdane kocası Ebu Talha ben dedi ya Resulallah. Ben götüreyim misafir edeyim. Vaka Ebu Talha'nın bağı bahçesi vardı ama İslam uğrunda her şeyin sarf edildiği dönemde elde avuçta bir şey kalmamıştı. Hususiyle ambarda erzak depolarında yiyecek bir şey kalmamıştı. İftar vaktiydi. Eve geldi ev sahibi ve misafir. Hanımın yanına sokuldu Ebu Talha. Allah Resulü'nün uzaktan akrabası Ümmü Süleym büyük kadın. Şerefli sahabi Enes'in anası. Hanım, bir misafir geldi Resul-i Ekrem'in işarıyla, işaretiyle. İkram edeceğimiz bir şey var mı? Gönül hoş edeceğiz. Efendi bir çorbacık var ki çocuklar için hazırlamıştım iftara. Arzu edersen misafire koyalım. Çocukları da yatırıveririz. Misafirin karnını doyuruveririz. Değil mi sen erk ettin? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin teklifini kabul ettin. Bu aziz misafiri bin yümün ve bereketle evimize getirdin. Devsin aslanına bir çorba içirelim. Ebu Hüreyre'ye bir çorba içirelim. Çorba iki kişiyi de doyuracak kadar değildir. Onun da kolayını bulacaktır hüşyar dimağ. Işığı parlatma bahanesiyle lambayı söndürürüm. Ev sahibi olarak Ramazan iftarında kaşığı boş götürür getiririm. Misafirim ben yiyorum zanneder, o da yer iç rahatlığı içinde karnını doyurur. Planlanan şey iftar sofrasında sahneye konur. Melek seyretmekte, semek seyretmekte. Ötesinde melik seyretmekte, malik seyretmekte. Bütün kevn-i mekan bu tatlı tablonun seyrine dalmakta. Işık parlatılalım diye söndürülür. Ebu Hüreyre'nin kaşığının, boş kaşığının tabağın kenarına değip kalktığının sesi duyulur. Ebu Talha'nın, Ebu Hüreyre yer karnını doyurur. İki ferih fehur gönül, sabah namazında ilk safta yerlerini alırlar. Fahri kainat Efendimiz yüzünü döner. Tebessüm içindedir. Dudağında bin, gül, bin tane gül gamz etmeye başlamıştır. Yüzünde arzı beşaşet vardır. Ne ettiniz ki bugün gökleri memnun ettiniz? Ne ettiniz ki meleklerin eteklerini mücevherlerle doldurdunuz? Ne ettiniz ki sema dile, dile geldi? Allah bana ferman etti. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsâ. Kendileri açlık, susuzluk, aç bir ilaç oldukları zaman bile başkalarını nefislerine tercih ederler fermanı sübhanesi nazil oldu.
Ya Resulallah, serencame budur. Sofraya böyle oturduk, böyle ettik. Çorbayı böyle yedik, böyle bitirdik. Her şey sessiz, samit infiali içinde.
Gece karanlığı samit infiali içinde, her şeyin zimamı elinde olan Allah konuşuyor Celle Celaluhu. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasâsa. Simadan ihtiyacı arz etme, aç bir ilaç oluşu arz etme, derman olarak koşma.